Ördek embriyosu. Hiçbir şekilde su tutmuyor. İstersen böyle tamamen suya daldır çık. Tamam gitmeyeceğiz. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde
Şu anda Cebu şehrindeyiz. Cebu adasındayız yani. Buradan otobüsle aktarma rotasına, tam ismini bilmiyorum. Oradan da Kawasan Şelalesi'ne gideceğiz.
Kawasan Şelalesi yolculuğu başlasın. Sonunda deniz, kum, güneş operasyonu başlıyor.
Ay sonunda evet.
Çok uzun bir yolculuktan Cebu'dan buraya 3-3,5 saat sürdü. Bayağı sıkıntılar yaşadık. Şimdi artık sonunda şelaleye atlama vakti. Bak insanlar sabah burada çıkmışlar. Hi bro. Kamerayı çok seviyorlar Filipinler'de bu arada. Genellikle insanlar burada Kawasan için kanyon etkinliğini yapıyorlar. 6 kilometrelik bir yolu suyun içerisinden atlaya zıplaya geliyorlar. Ben yıllar önce yapmıştım o kanyon olayını. Hatta benim burada bu işi yapan yerel bir arkadaşım var. Şelaleden sonra onun yanına gideceğiz. Haydi gidelim. Şu doğaya bak ya. Sonunda vallahi gerçekten içim açıldı. Endonezya gezisi de biterken çünkü Bali'ye gitmedim. Bali aşırı yağmurlu dedikleri için Bali'de yaşayan arkadaşlar. Avustralya'dan da reddi yiyince rotayı Filipinlere çevirdik. Bu videoyu izleyerek aslında Filipinler'deki seyahat rehberi gibi de olacak. Tüm detayları anlatıyor olacağım. Şuradan şöyle giriş için bilet alıp her bir bilette 200 peso, yani 120-130 lira falan gibi bir şey, bir giriş ücreti koymuşlar şelale için. Dünyadaki en güzel şelalelerden biri benim bugüne kadar gördüğüm. Şeymacığım, bu da biletlerimiz.
Teşekkürler.
Çocuklar bak sofrasını kurmuşlar, piknik yapıyorlar burada. Enjoy bro. Jump jump. <laughs> Ve işte Kawasan Şelalesi burası. Yükseklik 14 metreymiş, derinlik de sadece 7 metreymiş. Suyun temizliğine, güzelliğine bakar mısınız? Harika durmuyor mu? Nasıl atmosfer?
Çok güzel. Bir an önce suya kavuşmak istiyoruz. Allah'tan oraya çok yakın yapma. Orasında kayalar vardı.
Çok soğuk. Bak, bayağı soğukmuş. Ama çok iyi.
Cidden çok keyifli. Su inanılmaz temiz. Şelaleden çıktıktan sonra burada da böyle girişte bazı sokak yemekleri ve atıştırmalıklar satılıyor. Bunlardan biri de abiler şöyle kakaoyu donut'a boyayıp böyle bir şey yapmışlar.
Pila man to? 40 oh, ana lang.
Tadına bakıyoruz. Margarin sürüp böyle muz kızar. Sugar. Bir de bunun tadına bakalım. Patates gibi muz be. Tatsız tuzsuz bir şey. Burada çocukların oynadığı çok ilginç bir yaprak var. Yaprak herhangi bir şekilde su tutmuyor. Baksanıza. Can I check again?
Hey, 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 hey.
Bakın yaprak su hiçbir şekilde su tutmuyor. İstersen böyle tamamen suya daldır çıkar. Yaprak yine kuru.
Wah, okay, balik ka.
Kupkuru.
Okay, balik.
<laughs>
Catch. Ay, sa diri man kini.
Oba.
Rap, di ayo rap.
<laughs>
Well, oy, sila na inanaw. Wow. Girasag na.
Thank you.
Akin, girl
Salamat po. Arkadaşımın yerine geldik. Bize böyle yemek hazırlamışlar. Burada turların içerisinde olan tavuk, noodle, pilav, lime ve limonata. Şöyle bir alanın içerisinde. Hi bro. <laughs> Sizi biriyle tanıştıracağım.
Hello. Rock and roll.
Hello bro, how are you? How's it going?
I'm good, man. I'm good. I'm good.
Who are you?
I'm good. I miss you, brother.
I miss you too bro. <laughs>
This is my brother from another mother, huh?
Thank you bro. <laughs> Same, same. We feeling same. <laughs> Abi Raymond, let me explain now Turkish.
We're brothers in the beard, huh?
<laughs> Raymond'la biz 7-8 yıl önce sağ olsun beni Couchsurfing'den misafir etmişti.
Brothers in the beard.
Bir hafta boyunca burada balina köpek balıklarına götürdü. Sardalyalarla yüzdürdü. Deniz kaplumbağalarıyla yüzdürdü ve bir hafta beni burada inanılmaz misafir etti. Yolu herhangi bir şekilde Cebu'ya düşen olursa buraya gelecek abi. Bak tam Osmena Peak is there, right?
Yeah, Osmeña Peak, yeah, Osmeña Peak.
Bu Osmena Peak'in hemen tam karşısında Kawasan'a çok yakın 6 kilometre içerisinde kanyon macerası yapmak isteyenler için gelip burada abi Raymond'u bulacak. Raymond'u bulmak isteyenler Instagram'dan, Facebook'tan, Google Map'ten direkt RGS Canyoneering olarak da bulabilirler. Gelin bulun. Böyle. Yeah! Thank you bro.
Thank you, bro. <laughs>
Yep, you're right.
Yeni bir gün, yeni bir ada. Abi biz Cebu'dan uçakla Coron Adası diye bir yere geldik. Önce Manila'dan Cebu'ya uçtuk. Cebu'dan da buraya Coron'a geldik. Çünkü dünyanın en güzel adalarını görüp bu tura katılmak için. Şimdi dün aldığımız turu da bugün şuradaki şu teknelerle hazırlanıp yolculuğa doğru çıkacağız. Yaklaşık bir 6-7 saatlik bir tur olacak. Turun da ayrı ayrı paketleri var. Bizim aldığımız bugünkü tur Ultimate adında bir turu aldık. Ona gidiyoruz. 6-7 tane paket var. Buraya geldiğinizde aldığınız tura göre sizleri ayırıp teknelere gönderiyorlar.
7 kişiymiş lan grupta.
Sabah kahvaltımıza bakın, şekerli waffle. Türkiye'ye dönünce en çok özlediğim şey kahvaltı oluyor valla. Yola çıkıyoruz. Ulan Berkoo, kocaman ağzım var zaten. <laughs> Hiç Tayland'dakine benzemiyor. Tayland'da artık bu konuda master yapmış adamlar.
Because I told, I said Coast Guard.
Her turda olduğu gibi burada da bilgiler veriliyor tura çıkmadan önce. Şimdi ise tam 6 adayı ziyaret edeceğimiz tur artık an itibariyle başlıyor. Haydi gidelim. Şurada da bugün yiyeceğimiz yemekler pişiyor. İşte balık, yengeç, tavuk, noodle falan. Filipinler, buraları görmek herkese nasip olsun. Tayland'ı kısaca kıyaslayacak olursak kalabalık değil, kimse yok. Botta bile şu anda biz sadece 6 kişiyiz. Ve etrafta başka botlar, tekneler vesaire yok.
Yarım saat falan kaldık bu adada. Baksanıza. Bel boyunda. <laughs> Bel boyu neyse. Acaba dünyanın daha neresinde böyle güzel sular var?
Adam küçük tekneyle yüzen market yapmış. Cipsi, mipsi, kahve, bira satıyor. Her girdiğimiz yerde 30 dakika kalıyoruz.
The Filipino time, you said 30 minutes.
30 dakika dalış.
You want to stay sometimes 1 hour. So I want to advance.
Yeah, they're coming, they're coming.
Ve şimdi yemek yiyeceğimiz yere geldik. Our chef, our kaptan, our best, King Kong.
Thank you. King Kong. My country is only.
Umarım bu videoyu izleyen herkes bir gün hayatında gelip buraları da görür. Tabii ki ülkemizde de çok güzel yerler var harbiden. Her şeyden önce benim yaşadığım memlekette Antalya'da Suluada diye bir yer var. Çok güzel. Ama tüm dünyayı görmek istiyoruz. Tüm dünyayı gezmek istiyoruz. Bu da o yerlerden birisi. Hep beraber şurada yemek yiyeceğiz. Çok şanslı olduğumuz bir noktada teknede biz sadece 6 kişiyiz. Diğer teknelerde 12 kişi vesaire var. Bu tekne turuna da kişi başı 800-850 lira gibi bir fiyat ödedik. Sebze yemekleri, şunlar, ananas. Çok güzel bir yerde burası. İkiz lagonlar olarak geçiyor. Twin Lagoon. Fakat kamerayı götürmedim içeri çünkü bayağı bir yüzme mesafesi vardı. Görüntüleri bulursam internetten eklerim. Harikaydı harbiden. Müthiş bir noktaydı. Ve artık bu turdaki son durağımıza geldik. Burası bir göl. Gölü göreceğiz. Ondan sonra geri dönüş yolculuğu başlayacak. Güzeldi, tatlı bir yolculuktu. Tayland'dakine kıyasla Tayland'dakinden daha iyi. Tayland artık bu konuda master yapmış turizm konusunda. Burası da fena değil. Ama Filipinler'deki suyu ben Tayland'dakine göre çok daha beğendim. Son Tayland'a gidişimdeki Similyan diye bir yer var. Bakın Tayland'da Phi Phi Adası turuna değil, Similyan turuna gidin. Burada da Ultimate adındaki tura katılın. Şuradan şimdi 163 basamak çıkacağız. 204 basamakta ineceğiz. En fazla da gölün içerisinde 40 dakika kalınabiliyormuş. Toplam 367 tane merdiven. Burası da o 163 basamağın sonundaki tepe. Şimdi 204 basamak ineceğiz. Manzara harika. Mükemmel bir manzaraydı. Gerçekten.
Next contestant from Philippines.
İnanılmaz iyi. Ve son yere geldik. Buranın suyun %75'i falan tatlı suymuş. Geri kalanı da tuzlu suymuş. Boğulma tehlikeleri yaşandığından beridir. 2017-2018'den beridir burayı özellikle can yelekleriyle yüzün diyorlar. Can yeleksiz yüzmeye izin vermiyorlar. Ortam bu.
Şurada da 1, 2, 3 çanta. Bu benim, bu Şeyma'nın, bu da Şeyma'nın. Coron'daki 3 günümüzü tamamladık. Filipinler böyle biraz dağınık bir ülke. Bir şeyleri görmek istiyorsanız uçakla adalar arası geçmek gerekiyor. Buradaki gezimizi tamamladık. Tricycle dedikleri tuktuklara bindik. Feribota doğru gidiyoruz. Şöyle bir çanta. Şöyle iki. Şu da 3.
Thank you. Thank you.
Thank you bro.
Salamat.
Salamat po. Evet. Buradan çıkış yapacağız. Şeyi anlamadım sadece. Ada çok küçük bir yer. Coron Adası. Fakat herkes sürekli tuktukla, motorla bir yerden bir yere gidiyor. Sürekli bir trafik var. <laughs> Ben de seni arıyorum Şeyma sağımda solumda. Neredesin diye. Coron Adası ile ilgili düşüncelerin özetle.
Turlar çok güzel.
Aha.
Yani turlara bayıldım. Biraz yeme seçeneği de çok aslında. Ama fiyatlar galiba bir tık ortalamanın üstü mü diyebiliriz. Yani bir tık daha pahalı.
Doğru, diğer Asya ülkelerine göre daha pahalı. Peki deniz nasıldı? 10 üzerinden kaç verirsin?
Temizlik anlamında 10 veririm. Çok temiz.
Tur yorucu muydu diğer Asya ülkelerinde yaptığın turlara göre?
Hiç yok. Tayland'daki turdan mesela pestilini çıkıyor falan. <laughs> Adını söyleyemez. O kadar yorgun dönüyorsun da burada yok.
Tamam. Haydi şimdi gidelim, bir 3 saatlik bir tekne yolculuğu yapacağız.
Gayet güzeldi.
Haydi gidelim. Buradan da şimdi gemimizi beklemek üzere limana geldik. Burada ise gemi için bir saat erken gelmenizi söylüyorlar. Özellikle çünkü çok fazla kontrol varmış. Kontrollerden geçiliyor, öyle giriliyor. 3-3,5 saatlikte bir yolculuk oluyor bu gemi için. Hadi bakalım. Kışı bitirmiş olduk böylelikle Asya'da. Artık yaza Avrupa taraflarını bol bol gezeceğim. 6 aylık Schengen'im var. Avustralya vizesinden belki red aldım ama Schengen'den 6 ay aldım. Almanya, Norveç, Avustralya, Avustralya Allah söyletiyor valla. Alamadık ya vizeyi. İsviçre vesaire gibi ülkeleri gezeceğim bu yazın. Şu da bizim gemimiz. Vay be, bayağı büyükmüş. Geminin içerisi de böyle. Normal. Her şey. Business yolculuğu. <laughs> Ve 8 sene sonra tekrar El Nido. Burası da küçük bir sahil kasabası. Şimdi bir yemek yiyip önce bir kendimize gelelim. Abi bunun adı balut. Bu aslında ördek embriyosu. Şimdi görüntüsünü koyacağım. Burada sirkeli suyla birlikte, sirkeli acılı suyla birlikte tüketiliyor. Bunun içerisine böyle tuz ve sirke geliyor. Sonra ördek embriyosu. Böyle. Yiyeyim mi?
Hayır.
Yiyeyim mi?
Yeme. Bu 18 günlük değil mi?
25 günlük oluyor bunlar. 25 günlüğü bayağı büyük saçları falan var böyle yavrunun. Açıyorlar, tak diye atıyorlar. Gagası magası her şeyi belli. Şimdi görüntüsünü koyarım.
Zaten bunun şarjı bitiyor.
Şimdi saçlarını falan göreceksin.
Gerçekten mi?
Bunun içerisine normalde sirke konuluyor. Tuz konuluyor. Bak kafası.
Ay o kafası.
Bak bu kafası.
Dur. Heh. Ay şimdi gördüm kafasını.
Bu böyle ördeğin embriyosu oluyor.
Çok yaklaştırınca gidiyor. Şu anda.
Beni çek. Ve günaydın. Sanırım dünyadaki en güzel yerlerden birinde kahvaltı yapıyoruz şu manzaraya karşı. Gerçek olamaz ya. O kadar iyi.
Çok güzel. Afiyet olsun. Tura yetişeceğiz. <laughs> Hızlıca yiyip çıkalım.
Bugün yeni bir tur aldık. Yeni bir tura daha katılacağız burada El Nido'da. Hemen hızlıca bir kahvaltı yapıp devam edeceğiz. Nakit bulundurun üstünüzde. Hadi bakalım. Turu da şöyle yol üstünde otelimize yakın bir yerden aldık. Burada abi genellikle A, B, C, D diye 4 tane tur seçeneği var. Bunların en popüler olan 2 tanesi. Birincisi tur A, diğeri de tur C. İnsanlar C olanını beğeniyorlar. Bunların hepsinin de ödemesini nakit olarak yapabiliyorsunuz. Hareketlilik var. Turlara gidiyor insanlar. Neredeyse her yerde turların fiyatı aynı abi. Standart tek bir fiyat yapmış adamlar her yer için.
Ve bu turda ise 5 tane sahil görmüş olacağız. El Nido'ya yakın olan. Fakat bu 5 sahilden bir tanesini göremeyeceğiz. Çünkü orada şu anda Kanada'nın Survivor'ı çekiliyormuş. Aylarca da kapalıymış. O sahillerden ilkine geldik. Rum, Coco Beers, Coke, Sprite, Royal. Royal ne ya? Ana ne güzel yapmışlar. 2025 helikopter. El Nido. Sanat eseri. Kardeşlerim burada kokonat satıyorlar. Su bu kısımda, sahilin bu kısmında daha iyiymiş. 4 tane zehirli balık varmış burada. Dikkat edin dedi. İyi şanslar dedi adam. Ortam.
Kaptanımız burada.
Kaptan konuşuyor. 150 lira falan şu aktiviteyi yapmak. Ortamımız da bu. Hadi gidelim. Dostlar şu suyun rengine bakın. Harika duruyor gerçekten. Hocam bu ne? Sanırım geldiğimiz en güzel sahil burası olabilir. Burası da yemek yiyeceğimiz yeni yer. Şeyma'nın drone benim yüzümden hakkı rahmetine kavuştu. Suya düştü maalesef ki. Vallahi günün en şanssız olayı bu oldu. Yemek için kurulduk buraya. Yemek burada yenecek. Masa kuruldu. Diğer gruplarda yemeklerini almışlar. Ne var menümüzde?
Yengeç, sebze, tavuk,
Yengeç, sebze, tavuk, bir de ıvır zıvır bir şeyler.
sarı karpuz.
Sarı karpuz mu? Ortama bak be. Adeta cennetten bir parça gibi. Çok iyiydi gerçekten. Tur böyle. Birkaç yeri daha gezip göreceğiz şimdi. Ondan sonra artık geri dönüş başlıyor. Filipinler macerası da buraya kadardı. Hadi. Şeyma drone da gitti.
Maalesef. Canımız sağ olsun be. Nazar boncuğumuz olsun.
Drone'un aynısından ama söz verdim ona. Benim yüzümden oldu. Ben suda uçuralım uçuralım diye tutturdum. Aynısından alacağım ona. <laughs>
<laughs> Sözlü kanıt mı bu, ne bu?
Sözlü kanadı aynen.
<laughs>
Çok iyi.
Çok dar orası çünkü.
Şuranın şöyle bir girişi var. Şuradan geliyorsun. İnanılmaz iyi.
Şu anda gizli sahile geldik. Artık pek gizliliği kalmasa da. Ay çok kayalık burası. <laughs> Ayakta duramadım. Dur. Bir saniye de. Evet, terliksiz olmazdı. Benim ayağımdakiler yine biraz daha bağlı durabildiği için onunla yüzdüm. Çok güneş. Evet, kesinlikle deniz ayakkabısı şart burada. Çok güzel ama şuraya bak. Vay, mükemmeldi ya. Beach'e ulaşmak için şuradan geçmeniz gerekiyor. Bir de aşağıdan gösterelim.
Ve son durağımıza geldik bu turunda. Burada da artık su altını gözlemleyeceğiz. Sonra artık geri dönüş zamanı. Artık veda vakti. Artık geri dönüş yolculuğu başladı. Türkiye'ye gidiyoruz. Memleket. Ben beğendim, sevdim. Manila'dan Cebu, Cebu'dan Coron, Coron'dan El Nido. Şimdi ise Puerto Princesa'ya doğru gidiyoruz. El Nido'dan Puerto Princesa'ya da bu araçlarla klimalı 6 saatlik bir yolculuk yapılacak. Bu da 10 dolara falan geliyor şöyle araçlarla. Hadi artık gitme vakti. Yolumuz uzun. 6 saat. Hava çok sıcak. Dönüş yolunda şöyle bir yerde, Tay Tay diye bir yerde mola verdik. Mola verdiğimiz yerde ya acayip güzel bir kek yedim. Ateşte, odun ateşinde pişiyor içeride kablarda. Hello. Şunlardan 3 tane falan gömdüm.
Banana muffin.
Banana muffin. 3 tane falan yedim bunlardan. İnanılmaz iyiydi.
Banana muffin. Do you have page, sir? Page? What is
Berkoo. It's called Berkoo.
Can I
Sure. Ve bir tane de mango yedik. Mango da çok iyiydi harbiden. Sure. Bak. Kardeşim hemen.
Is it Instagram or YouTube?
Instagram. I have Instagram, sir.
One chicken empanada, sir.
And it's Facebook.
Okay.
And one calamari.
Yolumuza da devam ediyoruz. Şeyma Hanım.
Hi!
Hello. Nasıl gidiyor yolculuk? Dönüş yolculuğundayız artık. Türkiye'ye doğru gidiyoruz.
Yaklaştık artık inşallah son 2, 3, 4 durağımız.
<laughs> İyi bakalım. El Nido'dan 59 kilometre, Taytay'dan Taytay'a 2.8 kilometre.
Nido, 59 kilometers.
59 kilometre behind us, right?
59 kilometers.
So how many kilometer more for Puerto Princesa?
Ah, kuya, ilang kilometers na papuntang
2 hour? 2 hour more? <laughs> 3 hour?
mga ano, 4 hours, sir. 4 hours.
4 hour, wow.
From El Nido to Puerto, 4 hours.
Yeah, I had already 3 banana muffin and it's enough until Puerto Princesa.
Banana muffin is good.
Şöyle bir köyden geçiyoruz. Yoldaki görüntüler efsaneydi. Adamlar adeta cennetten bir parçada yaşıyor gibiler. Bu son günlerde dostlar biraz yorgundum. Keyfini çıkarmak istedim bu deniz ada gezilerinin. Biraz daha bu işi artık başka bir boyuta getirmek istiyorum. Malum bildiğiniz üzere Avustralya vizesi olmadığı için o çok merak ettiğim küçük ada ülkelerine gidemedim. Ama şu anda 6 aylık Schengen vizem var. Türkiye'ye dönüp Türkiye'den Avrupa'da özellikle görmek istediğim ülkeleri göreceğim. Bu sırada da Avustralya ve Yeni Zelanda vizemi alacağım. Yani neredeyse Eylül-Ekim'e ertelenmiş oldu bu gezim. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Çok canımı sıktı. Çünkü binlerce kilometre yol geldim Endonezya'ya. Alırım diye düşünüyordum vizeyi. Yani 60-70 tane ülkeye girip çıkmışım. Amerika vizem, Kanada vizem, her yerden vizem var. Hiç beklemedim böyle bir şey. Hatta motosikletle gezen Gülşah diye bir arkadaşım var. O çok basit bir şekilde aldı vizeleri. Ya ben de alırım herhalde dedim. <laughs> Alamadık. Bu yüzden de rotamda çok karışıklıklar oldu. Ben de gelip Filipinleri görmek istedim. Burada ilginç birkaç yeri gezdik, gördük. Şimdi artık memlekete, Türkiye'ye dönüş yolu. İzleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Destekleyen, yanımda olan. İyi ki varsınız. O THY uçağına binene kadar devam. Hadi bakalım. Türkiye'ye de yaz geldi. Belki yine motosikletle biraz gezerim. Belki Avrupa'ya çıkarım motosikletle. Ya dünya benim ama anahtarı yok kardeşim. <laughs> Hadi gidelim.
O zaman güvenle İstanbul'a indiğimize göre vallahi Filipinler, Manila, Manila'dan Kuala Lumpur, Kuala Lumpur'dan İstanbul, 11 saat uçuşta artık İstanbul'dayız. Bu macera da burada biter.
Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Başka bir ülkede görüşürüz o zaman.
Umarım.
Haydi. Nereye gitmeyi planlıyorsun?
Hiç bilmiyorum.
Ben Avrupa'yı gezeceğim şimdi.
Vizem var. <laughs> Bende bir daha vize yok. Yani İngiltere vizem var ama İngiltere'ye de daha böyle sıcak olmadan gitmem. Bakalım ya. Belki vizeye falan başvururum.
Haydi hayırlısı.
Bir süre Türkiye'de olurum herhalde.
Hadi bakalım.